Gibi altyapıları da burada entegre oluyor. Ve binada ne varsa siz aslında masaya getiriyorsunuz. Hepsini tamamen bilgisayardan kontrol ediyorsunuz. Burada da metro duraklarına göre belli bir yürüme mesafesinde gelişim göstereceğim. Her yere iş yeri açılmasına müsaade etmeyeceğim. Her yerde bir fabrika açılmasına müsaade etmeyeceğim. Bunun yerine metro duraklarına göre belli bir yürüme mesafesi ki onlar burada turuncu olarak ya da kahverengi olarak gördüğünüz yerler. Bu yerlere göre bir gelişim gösterecekler ve ben şehri bu metro duraklarının etrafında geliştireceğim. Buna göre bir planlama yapıyorum demiş. Ve bunun da planlamasını yine gördüğünüz gibi masa üzerinde yapıyoruz. Hiçbir şekilde sahadaki bilgiler bizi ilgilendirmiyor. Tabii bunun sonucunda aldığınız raporlar önemli. O gelişime göre, o metro duraklarının bulunduğu yerlere göre ne kadar emlak değeri artıyor, ne kadar hangi tür firmalar kurulmalı, hangi tür